Ekipler gelmiş Sayın Savcım.
Daha iyi misin Çınar? Eren, bu olan bitik bir su falan bulalım ya. Yok mu arabada?
Su ister misin?
Eren ben dışarıdayım. Bir yüzleşmeyi daha yüreğim kaldırmayacak.
Anlaşıldı savcım.
Abi beni bir dinlesen ben kendimi anlatsam sana. Ha? Anlatmak için 3 ayım vardı lan. Oğlum bir derdim var ne dedim? Anlat dedim. Geldim gittim sordum. Her seferinde geciktirdin lan. Hıyar bir de üste çıktın. Bir de suçladın. Sanki sana kötü davranmışım gibi. Ezmişim gibi seni küçük görmüşüm gibi. Sen konuşacağın zamanı kaçırdın Çınar. Senin o zaman bir abin vardı ama şimdi yok. Duydun mu beni? Duydun mu beni? Seni dinleyecek bir abin yok artık. Tak kelepçeyi. Tak komiser.
Abi o ne demek abi? Abi o ne demek öyle? Ha? Abi öyle deme lütfen abi, öyle deme lütfen abi, öyle deme lütfen abi. Abi. Abi lütfen öyle deme, köpeğin olayım deme abi.
Çınar.
Abi lütfen abi. Abi.
Ceylin, bak buraya hangi bilgiyle, hangi duyguyla geldim bilmiyorum ama izin ver izah edeyim ya. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Bilirsin, altın kural gibi bir şey. Bak sen tanıdığım en akıllı, en zeki kadınsın. Kimseyi kaçırmak için işbirliği içinde falan değiliz. Hepimizi de tanıyorsun. Aksine teslim etmek için çabaladık. Ondan sonra işte bir sürü badireler falan oldu. Ya Ilgaz'ın tek isteği Metin Amir'in de Çınar'ın da kendi ayaklarıyla teslim olmasıydı. Yani kimsenin senden bir şey saklama niyeti yoktu Ceylin.
Babamı Çınar mı öldürmüş gerçekten?
Öyle görünüyor.
Neden? Neden peki, ne istemiş babamdan?
Biz de daha o kadarını bilmiyoruz Ceylin.
Metin Amir de saklamış öyle mi? Ne zamandan beri biliyorsunuz?
Daha yeni bizi.
Ne zaman diyorum, ne zaman öğrendiniz, ne zaman?
Ceylin bir sakin. Dün, daha dün öğrendik ya. Vallahi de billahi de dün.
Madem biliyordunuz, Ilgaz biliyordu ya, biriniz ya, biriniz gelip bana neden bir şey söylemediniz, biriniz ya.
Ya dedim ya Ceylin, kendileri teslim olsunlar diye saklanacak yerleri de yoktu artık.
Ne demek kendileri teslim olsunlar? Kim ki onlar? Kim onlar? Kim? Biri katil, biri de vicdan yoksunu, yaltakçısı. Ne demek kendileri teslim olsunlar?
Ceylin hani anladık ya. Artık kaçacak bir durumları yok ya. O yüzden.
Dünden beri neden bekliyorsunuz o zaman? Ilgaz neden gözümün içine baka baka yalan söylüyor bana?
Ceylin saklanacak bir şey değildi zaten. Ilgaz senden saklar mı ya? Şu hayatta en çok değer verdiğin insansın sen. Adam perişan oldu, hepimiz olduk. Bak, Çınar kayıptı, tamam mı? Senden bir dakika önce içeri girdik, onu bu halde bulduk. Nefes alsın, kendine gelsin diye çözerken sonra sen girdin içeri. Yoksa zaten teslim olacaklardı. Ondan sonra da Ilgaz açıklayacaktı. Yani anlatacaktı gerçekleri işte.